Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte sivrihisar nerenin ilçesidir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Detaylı olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Sivrihisar Eskişehir'in en büyük ilçesidir. Nasrettin Hoca, Yunus Emre, Aziz Mahmut Hüdayi, Hızır Bey gibi birçok önemli Türk büyüklerinin bu ilçeden çıktığı iddia edilmektedir. Ankara'ya yüz yirmi kilometre, Eskişehir'e doksan kilometre uzaklığındadır. Yani Eskişehir'e bağlı bir ilçedir. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.